Arkadaşlar bir taktik söyleyin bana. 1. Tamam. 2. 6 kere de mega kutuyu zıplatacağım abi. Zıp zıp zıp. Ondan sonra onu açacağım. 3. Tamam mı? Tamam 3. Arkadaşlar 6 kere de bunu zıplatacağız. 6 kere. 1. Hadi oğlum zıpla. 2. Hadi oğlum bir daha at göbek. 3. Hadi bakayım bir daha zıpla. 4. Bak 6. daha açarım. 5. Bir tane daha zıpla. 6. Bastım gitti. Bu benim ana hesabım. Ana hesabımda zaten videoda hepsini açtım. 23 tane büyük kutumuz var. Şu 23 tane büyük kutuyu açalım abi. Hesabın ne durumda olduğunu aklınız gidecek. Aleykümselam Beton Reisim. Bugün sana da yakıyoruz aga. Son kutu açılımı. <laughs> Son kutu açılımıyla birlikte devam ediyoruz. Işık hızıyla açıyorum arkadaşlar. 500 tane mega kutumuz var bugün. Total 500 tane mega kutu. Birden fazla hesabım var. Ve hepsiyle bugün şov yapacağız. Çok hızlı açıyorum fark ettiyseniz. Sizi bekletmek istemiyorum. Çünkü çok işimiz var abi. Bugün hesap max diyoruz abi. Zaten bu hesapta bir şey çıkmayacağını bildiğim için 10 parmakla açıyorum şu anda. Bu kadar hızlı bir kutu açılımı gördünüz mü daha önce? <laughs> Orhan Tunçer gitti arkadaşlar. Süleyman Serin geldi. <laughs> Hocam 34 taneyi kime verelim? Bir dakika. Maxlanacak olan var mı? Edgar'da bir ışık vardı ya dün. Edgar. Parıldıyorsun mu hocam? Edgar yaptık mı oğlum biz? Edgar nereye gitti lan? Bir şey merak ettim. Edgar ne oldu? Edgar olmuş lan. Oo, 34'ü kime verelim? Bam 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 bam. Efendim sana vereceğim. Stu da artık Max'a yaklaşıyor. Hadi oğlum Stu çıksın. 50 tane bayro. Oy. Stu 20. Hadi Stu bir tane daha ver. Hadi be. Abi hesap inanılmaz bir noktaya geldi. Bu arada onu söyleyeyim. İnanılmaz bir noktaya geldik. Şöyle. Arkadaşlar. Ben bu kutuyu açayım mı? Mega kutuyu. Ben bu mega kutuyu açayım mı? Hocam. Kutulara elveda diyor. Eğer bu kutuyu açmamı istiyorsanız 205 like isterim. 40 like. Ben buna 10 elmas daha veririm hocam. Bak 15 kaç lira lan 10 elmas? Hocam matematik ki tanesi 1,5 liradan abi 15 lira. Üf. Şu anda 40 like abi 15 lirayı basarım. Basarım hocam. Bak basarım. Elim gidiyor. Bak tutamıyorum parmağımı. Lan. Ulan illa şu ekrandan mı göstereyim basacağımı ya? Ya hocam bak tablet burada, tamam mı? Bak burada tatlış tatlış duruyorlar. Ben şu teklife basacağım. Şu an itibariyle Sizlerle birlikte basacağım bu arada. 205 like. Şu an 200 like'ız. Hazır mıyız? Geliyor. 201 like. 5 olduğunu gör. 203 like. Hocam like atın lan. Like atın lan. Agalar beni çıldırtmayın bak. 15 lira gidecek diyorum. Gitmedi abi. Bir saniye ben görmem lazım. Arkadaşlar. Evet. 15 lira daha girdi. Hocam ayna görüntüsü mü alıyorsunuz? Hocam dur sakin olun. Efendim. Ya kardeşim camdan bir şeyler parlıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tap tap diyor. Tap tap diyor. Tıklayalım mı? Tıkladık. Kaç tane altın çıktı lan? Hocam her şeyi terste görüyorum. Ben bakayım hele. <laughs> 483 tane altın. Ben inanıyorum ki bunun içerisinde Stu çıkacak ve ben Stu'yu maxlayacağım. 11 yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Verdim oğlum. Ver Glide. Allah senin 9 tane Bonnie ne ya? Tersten okumayı öğrendim. Kardeşim. Kardeşim. 10 tane Stu'yu aldı yerine şimdi. Ben bunu sırf Stu'yu maxlamak için 15 10 taş verdim la. Ama gene maxlayamadık. Ha geri zekalı seni. Ulan Supercell 10 tane sesi veriyor. Allah kahretsin. Battı para. <laughs> Yemin ederim para boşa gitti ya. 800 like gelirse 8 avro diyor Trabzon Brawl Stars. Hocam Trabzon sen burada kal o zaman. 800 like gelecek çünkü. Abi yok böyle bir şey olamaz. Allah kahretmesin, yemin ederim para boka gitti arkadaşlar. Para boka gitti. Tamam abi. Arkadaşlar. Ne diyeceğim? Oo, yapacağım bunu. 15 taşlık teklif alayım mı? Supercell. Evet ben geri zekalıyım. Beni soy. Allah kahretsin soy beni. <laughs> Az önce ben dedim lan Supercell beni dolandıramazsın. İki defa aynı teklifi aldıramazsın dedim. Alıyorum lan oğlum. Yemin ederim geri zekalılık yapıyorum. Biliyorum şu an. Arkadaşlar bunu bu arada 300 like'a satarım. Harbi diyorum 300 like'a satarım. Gram da indirim yapmam. Kendinizi burada parçalayın. Ben de bunu almam. Hocam 15 taş diyorsun. Bak ne kadar yapıyor. Gene matematiğim gidecek ama 22,5 lira yapıyor. 22,5 liraya abi iki tane kahve alırım ya. Lan bir tane patso alırım lan. Sıkıntı yok. Neyse velhasıl kelam şimdi beni tokatlayacaklar abi. Bastım gitti anasını satayım. Yahoo! Kaç altın? 492 isterseniz şu ekrana geçeyim artık. Şu ekrana geçeyim abi ya da bu ekranda aynı zamanda bu da olsun abi. Üf, double ekran seyredin. Ekrandaki gecikmeyi görelim mi arkadaşlar? Kaç saniye gecikme var bak. Benim ekranımda artı size yansıyan ekran arasındaki farkı göreceksiniz şu an. Evet bunu daha önce hiç kimse görmemişti. Yaklaşık 0,5 saniyelik bir gecikme var.
Oha lan, yok mu ne? Kardeşim aynı anda mı oluyor? Arkadaşlar aynı anda olduğunu düşünenler şu an +1 yazabilir mi? Ekran yansıtma artı tıklamam aynı anda. Bak tıklıyorum. Oğlum aynı anda çıkıyor lan. Uy. Yemin ederim var ya. Ne uygulama kullanıyoruz hocam ve kalite ya. Aynı anda çıkıyor hepsi. Geri zekalı. Bu arada kutu bok çıktı gene arkadaşlar. <laughs> O değil de gene gitti hocam paralar. <laughs> Gene ben gaza geldim. Gene ben ne yaptım bilmiyorum ama hani bir şekilde o parayı harcamayı başardık. Bravo! Takım. Dur daha bitmedi lan, bitmedi. Büyük kutumuz var. En azından şu büyük kutudan ben Stu'yu 11 yapamadım ya, onu üzülüyorum lan şu anda. Harbi diyorum, Stu'yu 11 yapamadık ya la. Ana. Hocam. Stu. Onunu satayım, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu büyük kutuya bakar mısınız? 20 tane şey 58 tane ondan 80 tane güç puanı verdi. Oğlum mega kutudan <laughs> daha iyi büyük kutu lan. Bu nasıl büyük kutu? Hadi savaş kutusu 25 tane lütfen Stu ver. Bastım. Bastım. Byron'una tüküreyim. Stu. Ya oğlum. Ya <laughs> hayır ya. Neden max yapıyorsun Süleyman ya? Arkadaşlar. Yapamadık abi. <laughs> Başaramadık hocam. Kim dedi lan başaramadığımızı? İşimiz uzun. Yola devam. Haydi oğlum. Haydi paşam. Neden hala bir bir bile yazmadı? Dediğim anda bir yazdı abi. Bir tane. Jesse'nin aksesuarı abi. 1000 altın. 1000 altın değerinde bir özellik. Güzel abi. Bugün aksesuar yıldız gücü onları da istiyorum. Çünkü bundan sonra artık kutulardan çıkaramayacağız. Sadece altınla alabileceğiz. O yüzden bugün onları da vurmamız lazım hocam. Devam ki. Mega. Ananı satayım. Bir ne ya?
Underestimating what you've taken on.
<laughs> Eslem bir şeyler yapıyor gene. Hocam bir de yazmazsın ya. Bunu kime verelim? 11 level yapmayı düşündüğüm bir karakter vardı benim. Evet bu. Rico'muzu bugün 11 yapabilirsek o da iyi olur. Bas abi. Lan oğlum bir şey diyeceğim. Bu kadar kutu açacağım, içinden karakter çıkmayacak değil mi bak? Allah için benim hangi karakterlerim eksik? Abi bir yok. Lan bir sürü destansı yok bir kere. Lan gerizekalı Supercell. Supercell bak söverim. Çok pis söverim biliyorsun. Az önceki ana hesapta bir şey çıkmamasını kabul ediyordum. Yani çok önemli değil diyordum. Zaten çıkamazdı yani. Olasılık dışı bir şey ama. Ama yan hesabı istiyorum ha. Arkadaşlar bir taktik söyleyin bana. 1.
Tamam. 2. 6 kere de mega kutuyu zıplatacağım abi. Zıp zıp zıp. Ondan sonra onu açacağım. 3. Tamam mı? Tamam, üçüncüden bunu patlattık abi. Hop, bunu Rico'ya veriyorsun hocam. Bugün Rico'yu coşturacağız. Bugün Rico'yu 11 yapmaya kadar uğraşacağız abi. 11'deki mega kutuyu aç diyen var da 11 yok ki kardeşim ya. Öyle o geçersiz şey. Arkadaşlar 6 kere de bunu zıplatacağız. 6 kere. 1. Hadi oğlum zıpla. 2. Hadi oğlum bir daha at göbek. 3. Hadi bakayım bir daha zıpla. 4. Bak 6. daha açarım. 5. Bir tane daha zıpla. 6. Bastım gitti. Beni dolandırıyorsunuz chat. Dolandırıldık daha. Dolandırıldık daha. Yarım saattir taktik yapıyoruz daha. Şu kutu için var ya, yapmadığımız bok kalmadı açıkçası. <laughs> Nasıl ya? Oğlum çıkacağına çok inanmıştım chat. Arkadaşlar.